İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Lafı hiç uzatmadan önce iyi bayramlar diliyorum hepinize. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Tatilimiz devam ediyor ama Fenerbahçe kendi sahasında Galatasaray'a iki bir yenildi. yüz on yedi dakika, yüz on altı dakika oynanan maçta ve sonrasında Mourinho'nun şu hareketi, Mourinho'nun Okan Buruk'a yaptığı bir hareket.
Yok, sıkma değil, sıkma değil bak ben baş bayağı bayağı vuruyor.
iki bin on bir yılında, iki bin on bir yılında, iki bin on bir yılında Kanal D ekranlarında Real Madrid Barcelona maçını anlatmıştım. Barcelona Real Madrid Kral Kupası karşılaşmasını anlatmıştım. Yine bir Ramazan ayıydı, Ağustos ayında. Tito Vilanova yine sevgili seyirciler Barcelona antrenörüydü o zaman. Mourinho gidip burnunu sıkmıştı. Gözüne parmağını sokmuştu. Ondan sonra neler yaşandı hepsini anlatacağım ama bugünkü olay çok enteresan. Ee, Ahmet hocama döneceğim. Sinan abi gülsem mi ağlasam mı diyor.
Ya burnunu sıkmıyor Ertem, bir dakika Ertem, burnunu sıkmıyor.
Abdülkerim abi diyor ki konuşacağım diyor. Rasim aynı şekilde bir Ahmet Hoca'ya bir dönelim.
Burnunu avuçluyor, avuçluyor.
Ahmet Hoca'ya bir dönelim.
Bence önümde.
Bir dakika beyler.
Hocam.
Beyler.
Mourinho artık bir yürüyen cesettir hocam.
Beyler müsaade edin. Müsaade eder misiniz? Beyler.
Yürüyen ceset yazın.
Beyler bunlar,
Rasim'cim dur.
Yürüyen ceset.
bunlar, bunlar, bunlar,
Yo yo ceset demeyelim.
Bana göre cesettir. Bitmiştir.
bunlar ufak tefek şeyler. Futbol sahalarında her zaman rastlayabileceğimiz şeyler
Manevi kariyeri bitmiştir. Aa şuna bak.
Bir tam ekran versenize, evet.
dersem, dersem ağır şerefsiz ve yalak Ahmet olarak tarihe geçer.
Ne Ahmet?
Ağır şerefsiz ve yalak
Estağfurullah hocam ya.
Hocam doğru söylüyor.
Ahmet. Tekrar söylüyorum.
Dersen demezsin.
Değil mi? Bir adam kibirli, egolu kariyerli İstanbul'a Lizbon'dan kalkan T K yüz on yedi sefer sayılı uçağı ile indi.
Demezsin hocam.
Aşırı bir büyük rezalet ya.
Adı Special One'dı. Yani özel biri. Bu gece itibariyle hayır, loser falan çok basit.
Loser one. Az doğru.
Yaptığı iş, yaptığı iş Türk Ceza Kanunu'na göre fortçuluktur
Tabii. Doğru hocam.
O ne ya?
ve parmakçılıktır. Fortçuluk ne demektir? Otobüslerde arkadan sokulur, forta geçer.
Taciz hocam. Hocam yapma, o kadınları falan yaparlar.
Ce hayır bir dinle, sen yanlış biliyorsun.
Onu bilemedin.
Ya hocam
Cebinden, bir müsaade edin abi, cebinden şeyi çalar.
o değil hocam, o tırnakçılık ya.
Ee, ve ya beyler ben fortçuyu böyle biliyorum.
Olmaz öyle, öyle değil hocam, öyle değil hocam.
Parmakçı da, parmakçı da, müsaade eder misiniz?
Sen Porçu sen biliyor musun? Bilmiyorum.
Müsaade eder. Parmakçı da en önemlisi ne biliyor musun?
Ya biliyorum, anlatacağım şimdi.
Kalleşçe arkadan gelip e, security, güvenlik bariyerini yıkıp arkadan gelip bacak kadar çocuğa arkadan burnunu sıkıp yere düştü düşürüldü, o başka bir şey.
Bacak mı?
O artık fortçu, parmakçı, tacizci bir adamdır. Asla special one değildir. ACUN ILICALI, bak seni otuz yıldır tanırım.
Evet.
Sevildiğini bil. Seni herkes burada seviyor.
Tabii.
Şimdi çık adam gibi Acun Ilıcalı'nın son kırk yılına yakışır şekilde fortçu, parmakçı, tacizci Mourinho'yu savunma.
Mourinho'nun görevine son verdik.
Ben size bir sinyal vereyim. Bu gece kovun, FIFA'lık olursanız bu haklı fesih nedenidir.
Sen bir kalleşsin Mourinho. Sen bir fortçusun. Sen bir parmakçısın.
Hocam Fordçuya elle yapılmaz Ford, başka şeyle yapılmaz mı?
Utanmazsın. Oynattığın futbol futbol değil. Der kazandığın derbi yok. Evinde ikinci defa yeniliyorsun. Bakma iki bire. Maç altı bir falan biterdi ya da altı iki biterdi. Ondan sonra utanmadan maç bitmiş. Kalleşçe adamsan gidersin vurursun. Bunu da tasvip etmiyorum ha asla. Kalleşçe değil. Arkadan yaklaş. Ben şimdi Apo'yla kavga mı ediyorum? Dön bana vuruşuruz. Böyle arkadan gidip böyle kulağını burnunu falan çekmem. Buna kalleşlik denir. Ben forçuluk diyorum kibar olsun diye. Allah senin belanı versin Jose Mourinho.
Hocam.
Diyemem.
Yok sus be.
Diyemem.
Allah seni git ülkemden git. Ben ağır bir şey söylüyorum. Asla. Şiddeti sevmeyen, tehdidi sevmeyen, şiddetten nasibini almış, beş kurşun yemiş bir adam olarak konuşuyorum. Sakın ve sakın İstanbul sokaklarında bunu uyarı ha, sakın tehdit değil. Asla. Yaşadım ben, ben. Beş kurşun. Bak soyunayım göstereyim istiyorsanız. Yaptığın iş iş değil, adamlık değil. Eğer Fenerbahçe şerefli bir takımsa köküne kadar şerefli bir takım. Bu gece bu herifi kovar. İstiyorsanız kovmayın. O da sizin bileceğiniz. Buyurun beyler.
Evet.
Ben biraz hızlı girer gibi oldum öyle.
Abicim Mourinho
Evet çok güzel olsun olsun girsin.
Aa Acun Bey, bütün arkadaşlar o neydi o ne Esat Mesat hepsi Acun'a haber verin.
hocam tabii parmak parmak
Telefona şimdi bekliyorum. Güzel günlerde Acun yok. Güzel günler seyirciyi çok seviyoruz.
canlı yayına bağlansın diyorsun.
Takımımızı, hocamızı çok seviyoruz. Yok. Bu gece Mourinho ile ilgili Acun Ilıcalı'nın ve Ali Koç'un açıklamalarını bekliyorum. Geçen sezon Hulusi Belgü yine Rams Park'ta hepsi arkadan mı saldırıyorsunuz kardeşim? Gitti arkadan bir profesörün saçını çekti, hala yargılanıyor Hulusi Belgü.
Bunlar öyle hocam, gelenek o. Tabii.
Forçuluk iyi değildir. Kavgada kalleşlik iyi değildir.
Hocam bunun adı forçuluk olmaz ama ya.
Ben öyle diyorum ya.
Şimdi bir sürü kişi yazıyor hocam forçuluk ne demek diye.
Olayı kardeşim forçuluğun cinsellikle alakalı forçu.
Hocam hayır, burnunu sıkıyor.
Var hocam ama Ford hocam. Ford nereden geliyor hocam?
Hocam burnunu sıkıyor sen forçuluk. Rasim.
Eskiden minibüsler var İstanbul'da.
Rasim.
Ford. La yallah şoför.
Rasim biliyorlar. Herkes biliyordur.
Orada tacizci sapıklar.
Onu açıklamayalım. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Orada herkes sıkışıkken.
Hocam bak aynı hareketi.
Beyler tekrar söylüyorum.
Ha çocuklar geliyor. Şunlar biraz Fordçuluk yapmış sanki.
Beyler sonra söylüyorum.
Bak bak.
Müsaade edin.
Şunlara bak.
Fortçu demek arkadan yaklaşan, suç mahalline, tacize arkadan yaklaşan adamdır. Arkadan mı yaklaştı? Evet, görmüyordu Okan. Ne yaptı? Taciz etti. Nasıl etti? Burnunu sıkarak. Ne var burada eksik? Kalleşlik mi bu? Kalleşlik nedir? Eşit şartlarda olmayacak. Kavgada bile kalleşlik olmaz. Yumruk yumruğa karşıdan gelirsin, kafayı vurursun, kafayı yersin. Kendini rezil et. Special One'mış. Hadi be, Fortune One oldum. Fortune One. Geç o işleri.
Hocam e, tabii ki yapılan hareket hiç hoş bir hareket değil.
Buyurun.
Yüzde yüz.
Kim?
Yapılan hareket hoş bir şey değil.
Mos Mourinho resmi attım.
Fakat ben şöyle geldim.
Ah canım canım kıyamam.
Program biterken geldim.
Heh.
Sana dedim ki görmüyor kamera, beni göstermiyor.
Hmm.
Gösterme beni bir dakika Serkan.
Hmm.
Hocam çok özür dilerim.
Evet, niye özür diliyorsun?
Sana çok özür dilerim. Çok affedersin, affına sığınarak.
Her şeyine küfür ettim. Gel bana şimdi Serkan.
Hı.
Sen de bana vururken beni yakaladın.
Ya
Benim sen
Ne demek istiyorsun?
canım öyle bir şey yok
bana burnuma...
Ne demek istiyorsun?
ya.
Ne oldu yani?
Ya bırak bu işleri, yine sıvamaya girme lan!
Hocam bak hayır hayır hocam yargısız bak hocam ben Mourinho'yu savunmuyorum.
Yine sıvamaya girme! Ertem özür dilerim, sesimi yükselttim.
Estağfurullah.
Hani ne
Ertemciğim özür dilerim,
Ben ben Mourinho'yu
oldu?
sözümü yükselttim.
savunmuyorum.
Okan bir şey mi söylemiş ona?
Olabilir mi?
Bir dakika.
Peki bir dakika hocam.
Gel gel.
He,
Olabilir mi?
Şimdi arkadaşlar
gösterge geç yapın abi.
Hocam bir şey yapma.
otur sen yan yerine otur.
Dur ben,
Hocam bir şey yapma.
Yok.
ben de izleyeyim. Ben de izleyeyim.
Sen bir yerine otur. Sen bir Ertem.
Bir dakika dur az.
Türk basınının görevi
Heh.
Ertem devrilsene.
sıvamak, suçu hafifletmek, yalamak senin için demiyorum.
Heh. Değildir.
Ertem öyle şey yapmaz.
Yalamak değildir.
Değildir.
Şimdi senin bir anlayacağın dilden anlatayım.
Ertem yalamaz.
Hı.
Jose Mourinho önüne security'ler
Hı.
Aa, zıpla.
tarafından, security'ler tarafından kurulmuş bariyerin arasından sızarak yandan ve
Evet. Evet. Evet.
Geldi.
arkadan Okan Buruk'un haberi
Tamam.
Ama hocam yandan, hocam yandan derken şöyle bir şey
olmaksızın
Ama bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
yok.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Oğlum bir dakika dur Rasim. Şimdi bir şey o kadar polisin arasından.
Taciz etmeyin adamı ya.
Hayır bak.
polis değil, security, güvenlik.
O kadar güvenliğin arasından gelip bu hareketi yapıyorsa
Polis mi?
Ertem'i taciz et.
Sen abi Ford nedir anlayamıyorum.
bunda ne olabilir?
Gençler merak ediyor.
Söylüyorum, söylüyorum.
Bak hocam ben onun için diyorum.
İşte burası Türkiye.
So, hocam Allah Allah ben hocam ben öyle demedim.
seksen beş milyonda sıvacıların bol miktarda basında olduğu bir ülkedeyiz.
Bak yapılan hareket yanlış diyorum. Ama bir de bir Mourinho'yu da dinlemek lazım.
Hayır şöyle diyor. Mesela sen bana küfret.
Okan hocama bak geçmiş olsun.
Sen ben Mourinho'yum.
Ayrı.
Sen ben, ben bak. Şimdi sen küfür et küfür et.
Tam sana küfür ettim. Küfür.
Bir dakika gelip böyle bir böyle şey olur mu Ertem ya?
Tamam.
Böyle bir Mourinho savunuculuk var mı?
Hayır öbür bak ortada hiçbir şey.
Mourinho psikopat geliyor.
Orta, ortada ortada hiçbir şey yokken bu hareketi yaptıysa bak ortada o ortada hiçbir şey yokken bu hareketi yaptıysa evet.
Sen Okan'sın. Aa, o da şöyle bir, şöyle bir böyle, böyle bir şey yapıyor. Bir şey yok işte bak. Bak çıkma değil şöyle.
Bak tamam bak ortada hiçbir şey yokken bu hareketi bir de ben bir şey söyleyeceğim. Burnunu sıkmakla bilmiyorum yumruk yemiş gibi yere ya tamam
Ama Ertem ani bir şey var yani bir saldırı alıyor,
Ya be Ertem,
tamam.
önlemini alıyor.
benim arkadaşım Ertem Şener
Önlemini.
Hocam ben o
hayattaki en yakın
Ertem
ben Mourinho'yu savunmuyorum.
en, en yakın
Mourinho Şener oldum bugün.
Ben Mourinho'yu
dostlarımdan biridir. En namuslu adamlardan biridir ama hiç kimse bu ortamda, basında çok var böyle adamlar.
Vallahi
Hocam ben
Surat,
çok.
Mourinho'yu savunmadım ama.
suratlarına tükürseler Allah'ım Nisan yağmuru yağdı Allah'a şükürler olsun diyecek adamlar var. Biz böyle olmamalıyız.
Le Marca manşet attı hocam.
Hocam ben Mourinho'yu savunmadım. Bak yanlış anlamayın.
Şimdi bir daha Ertem niye savaşıyorsun ki sen? Ben anlamadım ya.
Ben ben diyorum ki ne olduğunu tam bilmeden Türkiye şu anda yargısız infaz yapıyoruz.
Bir saniye. Şimdi siz niye Ertem'i ta...
Hay bütün dünya
Ya neyin yargısı var? Dalga mı
Hocam
Le Marca Mourinho'nun ölümü diyor.
geçiyorsun oğlum sen? Neyin yargısı?
Ya siz bir dakika siz niye...
Adam bir dakika ya burnunda kıl var onu alayım mı dedi.
ben ben moderatör olarak hocam ben moderatör olarak
Ahmet Çakar, Ahmet Çakar'la Rasim forçuluğu bırakın ya.
ben ha
Siz de forçu, forçuluk, şu anda forçuluk yapıyorsunuz.
Aa, Forçu kim?
Ertem'e tacizde bulunuyorsunuz ya.
Forçuluk yapan Mourinho'dur.
Ertem'e forçuluk yapıyorsunuz.
Hayır, önden geliyoruz.
Adama tacizde bulunuyorsunuz.
Hayır, arkadan yaklaşmadık.
Arkasından gidip gösteriyorsunuz.
Hayır.
Biri burnunu tutuyor falan filan.
Ben arkadan konuşmadım, arkadan saldırmadım.
Ho, hocam bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Türkiye'de medya diye bir şey kalmadı.
Tacizcilik yapıyor.
Şimdi herkes Okan Buruk'u
Tacizcilik yapmayın ya.
Ertem Le Marca diyor ki Mourinho'nun ölümüdür.
savunuyor. Ben de Rasim, Rasim bir saniye diyorum ki
La Gazzetta dello
Aa,
bak Rasim'cim
Sport Mourinho bitmiştir diyor.
ne olacak?
tamam öyle diyebilirler ama şimdi biz haberi öyle servis ettik. Ama biz bak biz Kur'an-ı Kerim'i orta bak ortasından açtık.
Sen adamlar görüyor Ertem.
Diyoruz ki namaz kılmayın.
Ertem ben ayağı... <laughs>
Ama diyor ki alkollüyken namaz kılmayın. Ben başka bir şey söylüyorum.
Yemin ediyorum şu, şu yedi milyar insanı yaşadı dünyada Mourinho'nun avukatlığı bu kadar.
Ya ne avuk?
<laughs>
Allah Allah. Rasim'cim vallahi değil.
Oğlum sen niye mücadele ediyorsun ya?
Hayır, hayır bak
Hayret
Bir ses.
Abdülkerim bir dakika bir saniye.
ya.
Ben Sinan abiyle Abdülkerim abiye bir derdimi anlatayım.
Ya anlatma, ben anladım zaten ya.
Ben diyorum ki ben diyorum ki Rasim bir, Rasim bir saniye lütfen.
Sinan abi Mourinho kovulmalı der benim bildiğim Sinan Engin.
Şimdi Sinan abi sen bir adama niye yumruk atarsın ya da niye burnunu sıkarsın?
Allah Allah.
Bir şey söylemiş mi diyorsun?
Bir şey olmuş mu
Sanmam.
Ya da hareket katmıştır.
acaba diyorum. O bak demiyorum bir
Hazımsızlık ya.
Arızı etmiştir.
şey olmuş
Hazımsızlık.
Bir şey var mı?
mudur acaba diyorum.
Hazımsızlık.
Bir şey söyle. Ya o sebepsiz bu.
Var mıdır bir şey acaba diyorum.
Hazımsızlık abi, yenilmiş.
Tamam işte.
Hazımsızlık abi.
Abi adam nerelerde yenildi de bu hareketi yapmadı, burun sıkmadı.
Yapar.
Şimdi maçtan
Hazımsız hocam, bazen olur.
Burada mı burun sıkıyor anlamadım ki.
sonra Ertemciğim, maçtan sonra Mourinho'nun bir basın toplantısı olacaktır.
Evet.
Veya bilmiyorum e,
Göreceğiz onu. Ha, bravo. Güzel.
Ama kırmızı göstermiş midir hakem Sinan abi?
A T V'ye muhtemelen göstermiş. A T V'ye, A
O zaman konuşamaz.
Ben, ben gösterme diye biliyorum.
T V'ye ben gösterdi diye okudum. Bir şey söyleyeceğim.
Öyle mi? Ben öyle.
A T V'ye muhtemelen maçtan sonra yapacaktır bir. Bir de topluca takıma yapacaklardır.
Hı hı.
Orada basın mensubu arkadaşlarımız mutlaka soracaklardır ona.
Sinan abi özür dilerim.
Sinan abi senin de kırk beş senelik tecrüben var.
Bir dakika. Sevgili seyirciler, Rasim bir saniye.
Sen de şok oldun değil mi?
Jose Mourinho stat'tan beş dakika önce ayrılmış.
Bir dakika dur.
O zaman yapmayacak
Oo.
Mourinho stat'tan beş dakika önce
demek ki.
Mourinho Lizbon'a dönüyor hocam, yaz.
çok sinirli, çok sinirli bir şekilde ayrılmış Mourinho stat'tan.
Lizbon'a dönüyor.
Yani şimdi Ertem'cim, şimdi e, Apo konuşsun. Apo bir konuşsun.
Evet evet. Apo abi konuş.
Sonra ben ben konuşayım. Apo bir konuşsun şimdi, bir de ben konuşayım. Ondan sonra.
Şimdi evet. Şimdi biz bu gece sağlıklı bir şey konuşamayacağız.
Evet.
Neden? Jose Mourinho'nun bu hareketi maçın önüne geçti.
Doğru.
Biz biz bekliyorduk ki nasıl bir on birle çıktı? İlk yarı, özellikle ilk yarı oynanan, hatta oynanan ne diye, oynanan rezil futbol diyeceğim de oynanan bir oyun yok. Rezalet bir futbol takımı performansı var. İçeri mucize şekilde iki bir girdik. Ya mucizevi bir şekilde iki bir. Yani ilk yarı maç üç sıfır, üç sıfır falan dört sıfır içeriye girebilirdi Fenerbahçe. Efendim ikinci yarı sanki bu oyundan çok memnunmuş gibi. Hoca hiç değişiklik yapmadan oyuna devam ediyor. Allah Allah diyoruz. Yani bin tane teknik taktik hata sayacakken birdenbire burnunu sıkma hareketi işin içine giriyor ve kıyamet kopuyor. Şimdi Sinan da ben de burada anlatacağız. Dönüp dolaşıp o pozisyon gelecek. Burun sıkma, ne dedi, nasıl oldu falan filan. Bütün gece bu konuşacak şimdi. Bütün Avrupa bile başlamış konuşmaya.
Tabii tabii her yerde haber.
Tamam mı? Evet.
Evet, bütün dünya.
Evet abi.
La Gazzetta dello Sport, Guardian.
İşte sansasyon. Sadece bir insan özel bir adam olunca sadece iyi yönleriyle özel bir adam
Yazalım.
Rezil yönleriyle değil.
olmazsın. He, tabii ki özel bir adam. Özel. Yani yapılmayacak şeyler yapan.
Sansasyonel hareketlerle de.
Evet, öyle bir adam. İyi de olabilir bu. Ortalığı ayağa kaldıracak bir hareket de olabilir. Adama onun için böyle bir şey söylüyorlar. İşte onlardan birini yaptı. Birini de canlı yayında Ertem anlatmış. Adamın gözüne parmağını sokmuş.
Tito Vilanova'ya.
Evet, Tito Vilanova diye bir Barcelona hocasına.
Barcelona Real Madrid. Onu getirelim ekrana.
Şimdi, şimdi bu adam bunu yapmış.
Bu sefer bitti diye herkes onu.
Şimdi bu adamı eleştireceksin. Tabii ki eleştireceksin. Hı. Ertem'in söylediği de çok basit.
Etki tepki diye dünyada bir olay vardır. Yani hiçbir şey olmadan bir insan birisine bir şey yapıyorsa o adam manyaktır, delidir. Sebepsiz yere sokakta yürüyorsun, delinin biri arkadan gelir kafana taşı vurabilir.
Psikopat.
O deli çünkü adam o,
Tabii.
Psikopatlık o, psikopatlık.
anladın mı? Ha ama normal adam bir şey olursa sana bir şey yapar. Fakat futbol sahası burası. Sokakta değiliz bir.
Hatta normal adam onu da yapmaması lazım ama biraz yarı o normal adam diyelim.
Tabii ki abi tamam işte ben diyorum ki burası bile futbol sahası. Ben inanıyorum Okan Buruk onu tahrik edici, küçültücü, küfür olma, ben küfür ettiğine inanmam. Yani küfür eder.
Yok yok Okan yapmaz, Okan yapmaz.
Ama mesela işte ne oldu falan, he, efendi
Tabii.
Ya bence hazımsızlık.
falan filan anladım işte. Tabii ona, onu hazmedemiyor zaten.
Hazmedemiyor.
Bir şey söylemiştir, tamam mı? Alaycı bir üslupla ya üstten bakınca o da hazmedemediği için, morali bozulduğu için bu yapılmaması gereken hareketi yapmıştır. Bunun tasvip edilecek bir yönü yok. Spordaysan senle rakibin yendikten sonra böyle ufak dokundurmalar yapacak ve sen bunları sineye çekeceksin. Çekeceksin Mourinho. Ben her şeye sinirlendim olmaz. Ha ağır bir küfür etmişse bilmem. Orada bile tutman lazım kendini profesyonellik gereği ama ben çok ağır bir küfür olacağını zannetmiyorum. Bence Mourinho'yla alay etti. Galibiyetin verdiği coşkuyla küçümseyici bir tavırda bulunmuştur. Ya da ağzından İngilizce bir şey söylemiştir. Mourinho da bunu hazmedemedi ve iş buraya geldi. Şimdi işin buraya gelmesi Mourinho'ya ceza verirler falan filan o ayrı bir şey. Ama Mourinho şuradan mesela bu gece binlerce eleştiri alması lazım. Oynattığı oyun, seçtiği oyuncular. E, haftalardır yüzüne bakmadığı, hatta neredeyse kovulacak adamı birdenbire bugün maça atıyor ve görüyoruz ki o takımın en etkili oyuncusu forvet hattında. Allan Saint-Maximin'den bahsediyorum.
Tabii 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 tabii.
Peki bu adam nasıl yani heba oldu gitti senin elinde? Efendime söyleyeyim bir hafta önce, iki haftadır hatta oynamayan Çağlar Söyüncü birdenbire bu maçta hop on bir oynuyor. Sen Bodrum'daki üçlünü bozuyorsun. Mesela Mert Müldür'ü oradan yok edip Çağlar'ı koyuyorsun. Ve Çağlar'ın büyük hataları var gollerde. Büyük. Hele ilk golde. Ezildi kaldı. Her pozisyonda da ezildi kaldı.
Evet.
Şimdi bir de son söyleyeceğim şu. Mourinho'sun değil mi? Fakat etki altında kalıyor. Hayret, ben ona şaşırıyorum.
Beyler, beyler hak yemem.
Bir dakika hocam.
Şimdi, özür diliyorum. Senin lehine bir şey.
Benim lehime değil.
Şimdi elime bir görüntü geldi. Okan Buruk hakeme geliyor. Hakemin elini sıkıyor. Mourinho'yu da yanında. Ayrılırken Mourinho ile aralarında bir diyalog geçiyor. Pek tabii ki ne konuştuklarını bilmiyorum. Bak evet. Tasvir ediyorum. Okan Buruk'la Mourinho bir şey konuşuyor. Okan Buruk şeyin arasından geçiyor.
Güvenliğin.
E, güvenliğin arasından Mourinho takip edip burnunu sıkıyor.
Peki.
Aralarında bir konuşma geçmiş.
Geç evet.
Peki burada bana bir özür borcum var mı hocam?
Hayır hayır. Ad...
Hala anlamadın galiba.
Hayır, aynısını söylüyorum işte.
Hayır, tekrar söylüyorum.
Olabilir mi dedi.
Evrensel hukukta Dokunmaz. Amerika'da
Evet.
Dokunamazsın.
insanlar birbirine gelir, küfür eder, dokunamazlar.
Tabii tabii tabii. tabii.
İşte ben anlattım ya hocam, yapmaması lazım.
Dokunamaz. Ama tahrik var
Diyorum ki
Seni
dedim işte.
Hocam
destekler mi Ali?
evet, evet.
mesela polis
Ya
Sana seni de.
akademilerinde Amerika'da askeri
Bir kasırga olmuş orada.
Rasim, Rasim'cim, ha
okullarda ilk vuran atılır.
Bunu da Profesör Doktor Tarık Yılmaz, psikiyatri profesör arkadaşım yolladı.
Rasim'cim, Rasim'cim, Rasim'cim,
Oo, ama o meşrulaştırıyor.
Arkadaşım,
Tarık Bey
Rasim'cim,
hayır meşrulaştırmıyor.
meşrulaştırıyor Mourinho'yu.
Rasim'cim, Amerikalıları falan bırakın kardeşim.
Buyur.
Biz normal insan değil miyiz?
Türklere dönün.
Biz anlamıyor muyuz ya?
Hadi Apo hocam bitir de biraz ben konuşayım.
Tamam bitiriyorum. Biz anlamıyor muyuz? Niye Amerikalılar diyoruz? Diyorum ki sen bir futbol müsabakası, hele bir teknik direktör sen, velev ki sana Okan Buruk'un bir ne söylediği belli değil diyor.
Tabii tabii tabii.
Ben de diyorum ki ne söylerse söylesin el hareketi falan yapmayacaksın.
Tahrik olmayacaksın.
Darbe vurmayacaksın. Sen de ona ağzınla hakaret ediyorsa hakaret edersin.
Kim?
Bir şey söylersin ama bir şey olmuştur yani. Onu şey edecek, çıldırtacak, o mağlubiyetin verdiği e, hazımsızlığı attıracak bir hareket yapması için bir şey olması lazım. Bunun için psikolog olmaya da gerek yok. İnsan böyle, normal insanlar böyle yaparlar. Son olarak bitiriyorum. Bakın binlerce yanlış var ve Fenerbahçe takımı bugün hele maçın ilk yarısı, valla ben taktik falan hepsini geçtim. Bir futbol takımı var. İnsan bak on bir tane sokaktan on bir tane fanatik Fenerbahçeli seksen tribünden, o tribünlerden, bugünkü maçta tribünden on bir tane en fanatiğini alsan, forma giydirsen bu Fenerbahçeli futbolculardan daha çok mücadele, mücadele ederdi. Özellikle ilk kırk beş dakika. Neden biliyor musun? Sırf haftalardır, hatta yıllardır Galatasaray rekabeti, tırnak içinde söylüyorum, Galatasaray nefreti. Şimdi Galatasaray nefreti var. Galatasaray'larda Fenerbahçe nefreti var değil mi? Bu bir insanı, bir oyuncuyu hiç mi etkilemez arkadaş? Hiç mi onu kusmak için, onu sahaya yansıtmak için kendini parçalamazsın? Matmazel gibi çıkar oynarsın. Bak on bir tane fanatik seyirci çıksa sırf Galatasaray'a olan kininden, nefretinden dolayı bunlardan fazla koşardı. Taktik, teknik falan anlamam ben diziliş, diziliş. Hiçbir ruh yok hele kırk beş dakika. Hiç, hiç. Matmazel gibi, Marki gibiler böyle dönüyorlar sahada. Dans pistine çıkmış gibi. Ya hiç düşünmüyor musunuz? Haftalardır bizim aleyhimizde yönetimimiz, hocamız, bizim camiamız hakkında açıklamalar yapıyorlar. Bize hakaret ediyorlar. Dur şunun hesabını sahada görelim demiyor musun? Bak Galatasaray futbolcular diyor. Öyle hazırlanmış Galatasaray futbolcular.
Aynen. Çok müthiş.
Biz bu, biz bu yapılan Fenerbahçe tarafından bize yapılan bu söylemlerin cezasını vereceğiz diye kendini parçalıyor.
Müthiş hazırlanmış. Tabii aynen.
Fenerbahçe'de maalesef maalesef Fenerbahçe aidiyeti duygusu ta baştan başlayarak bitmiş.
Yani Beşiktaş maçının travmasından sonra
Maalesef bitmiş.
Şimdi ben şöyle ee, soruyorum. Ben burada Ali Koç'a çok açık bir şekilde ve sert bir şekilde suçu olmadığı halde bir şey söylemek istiyorum. Bugün doğum günü Sayın Koç'un. Ya da dün müydü bugün?
Evet.
yazdım yazdım Ertem.
Bugün hocam iki Nisan.
Fenerbahçe tarihindeki en büyük rezillik kaybetmek değildir. Galatasaray'a iki maçta da kaybetmek değildir. Mourinho'nun yaptığı rezilliktir, yediği halttır.
Eğer Mourinho'yu bu hareketinden dolayı kovarsanız asla ve asla tazminat ödemezsiniz.
Bravo.
Bu haklı fesih nedenidir. FIFA'lık olduğunuzda koskoca yüz küsür yıllık Çınar Fenerbahçe'yi ezeli rakibinin kocasının burnunu sıkıp yere düşürmesi.
Ama mahkeme olur hocam.
Ha, düştü veya düşürdü, o başka bir şey. Haklı fesih nedenidir. Bakın Mourinho bu ülkede hangi sahaya giderse gitsin Anadolu'da ağır küfür yiyecek.
Tabii canım yeter.
Türk insanı böyle şeyleri... Okan bu kadar rezillik yaptı. Bu geceye kadar. Abuk subuk konuşmalar, zıplamalar bu akşam mağdur durumda.